Hadi çocuklar. Bir daha. Bitti bitti tamam bitti çocuk.
Şu yandan gel oğlum. Ha, öyle git bakayım sonuna kadar. Git.
İleri geri yaparak, ileri geri yaparak.
Tamam.
Bir ileri bir geri.
Eymen belediyenin içine mi başladılar? Hadi ya. Hayat sallanacak bir iz bulamamış.
Geri kalanlar da bunu boyarlar, bunu boyayacak. Şurada biraz bir ileri bir geri. Boş Eymen tut onu, tut tut tut. Elinde tut da çekilsin.
Ama fazla kenara gitme.
Çevir şeyi. Ha? Aferin.
Sen de, sen de şu Eymen'in yanına git.
Sen de bayrağı.
Sen de bayrakla ha.
Beyaz beyaz.
Salla bayrağı salla.
Araba boyası. Geç hadi ya. Bir boyayacağım.
Beyaz kalmasın yaptığınız yer.
Eymen bir seninle bir iz bulamamış boyasına bak. Eymen.
Eymen çekil çekil.
Eymen değil lan bu.
Sen de.
Siraç boyaya basıyor. Eymen bu.
Evet, hoş geldiniz siz de. Nerede çalışıyorsunuz? Biliyoruz değil mi? Tamam. Çocuklarımız olabilir, gençler olabilir, yaşlar olabilir. Evet, şimdi öncelik yayanın sloganıyla bu sene İçişleri Bakanlığımızca bütün Türkiye'de uygulanıyor. Dolayısıyla burada da bir farkındalık eğitimi yapıyoruz. Siz de bu kurallara inşallah uyuyorsunuz, uymaya devam etmeye. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Emre Bey, ne yapıyoruz biz?
İyi şükür uğraşıyoruz.
Biz ne yapıyoruz?
Siz ne yapıyorsunuz?
Sen tahmin et bakayım ne yapıyoruz?
Hayata saygıyla alakalı bir şey mi yapıyorsunuz?
Tamam. Aynen. Şimdi yaya önceliğine dikkat çekmek için burada bir çocuklarımızla eğitim programı yapıyoruz.
Anladım.
Öncelik yayanın. Nerede? Yaya geçidi varsa bir yerde. Yaya geçidi varsa ışık da olmasına gerek yok. Işık varsa zaten ışığa uyacağız.
Yaya öncelik veriyoruz, daha sonra yolumuza devam ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür İnşaat kontrolleri yapıyoruz da.
Nereye böyle?
Yapı denetimi.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Şimdi yaya önceliğine riayet ediyoruz değil mi?
Evet.
Yaya geçidi gördüğümüz anda ışık olmasına bakmaksızın yayanın geçmesini bekliyoruz. Daha sonra yolumuza devam ediyoruz ve etrafımızda bunu yayıyoruz. Bu bir farkındalık. Türkiye'de İçişleri Bakanlığımızca her sene farklı sloganlarla yürütülüyor. Bu sene de hayata saygı mottosuyla devam ediyor. Hem kendimiz uyuyacağız hem uymayanları uyaracağız. Bu farkındalığı arttırmaya çalışacağız. Devam etsin.
Şuraya kadar git abi. Ama basmayın boya. Tamam.
Tamam. Al sen şimdi. Tamam. Ver bayrağı. Evet, bugün bütün Türkiye'de olduğu gibi saat on bir ile iki arasında e, yayaya saygı, hayata saygı sloganıyla birlikte bu uygulamayı gerçekleştiriyoruz çocuklarımızla birlikte. Bildiğiniz üzere İçişleri Bakanlığımızca birkaç yıldır devam eden bir e, proje ve ciddi kazanımları olan da bir e, çalışma. Bugün yine burada hep birlikte buna dikkat çekmek için e, buradayız. Yaya geçitlerinin olduğu yerlerde araçlarla e, yayalar karşı karşıya geldiğinde öncelik yayanın. Yayanın geçmesini, geçmesini bekliyoruz. Daha sonra yolumuza devam ediyoruz. Bunu bir kültür olarak, anlayış olarak ülkemizin her noktasına, her yerde bu anlayışı gerçekleştirmemiz ve yerleştirmemiz lazım. Her sene biraz daha biraz daha iyiye doğru e, gidiyoruz. Bu anlayış inşallah e, başka ülkelere de örnek olacak seviyeye geldi. Bugün yarın büyükleri olan çocuklarımızla beraberiz. Onlar da e, bu işin içerisinde hep beraberiz. Güzel bir uygulama oldu. Ben çocuklarımızı da buraya katkı verenleri de tebrik ediyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Armağan boyacı olduğunu bilmiyordum.
Armağan çok güzel boyuyor ya. Sen evi de boyuyor musun böyle?
Yok.
Yok mu?
Ben de devecek
Evet çocuklar.